Kazık yemek vlog. Vlog. <laughs>
Nerede? Ya dur ya.
Arkadaşlar.
Allah aşkına arkadaşlar bir keser misiniz? Bu ne? Bak.
4'lü cips aldık 17 lira.
Bak şunlar, şunlar, şunlar. Bunlar ne abi? Bak bunlar bunlar.
Ya çok az ya.
Abi ben sen dedim zaten onu almayayım dedim.
Keşke almasaydık ya.
Nacho al.
Arkadaşlar canınız çekiyorsa izlemeyin bence.
Taco.
Bugün yemek videosu çekiyoruz.
Bak nacho arkadaşlar. Bak nacho. Nachosuz gitmez. İlle bir hepsini yanma nacho gitmez.
Doritos. Turuncu Doritos, Ruffles ve Lay's.
Taco desen yok. Klasik Ruffles bunun adını unuttum.
Sade.
Unuttum.
Orijinal.
Bu nacho. Bu neydi?
Nacho.
Bu neydi? Adını unuttum.
Doritos.
Doğru ama adı neydi? Hot corn yok.
Taco.
Heh.
Taco.
Taco, nacho ama arkadaşlar şeyi koymamışlar. Hot corn'u koymamışlar.
Keriz Enes. Enayi. <laughs> Şaka yapıyorum.
Oğlum ne aldın ya?
Şaka yapıyorum ya. Arkadaşlar bazı kişiler benim videolarıma yorum falan yapıyor ama hiç abone olduğunuzu ve videolarıma like attığınızı görmüyorum. Sen hala daha like atmadın. 10 saniyen var like atmak için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok teşekkür ederim like attığın için.
Aga.
Sizi seviyorum. Tabii like attığınızı bilmiyorum.
Şey.
Atmadıysanız canınız sağ olsun. Şey.
<laughs> Ne diyorsun? Senin kısa videona yorum yapılmıyor. Devre dışı yazılıyor.
<laughs> Bazıları açık. Arkadaşlar bir tane videoma 56 like gelmiş. Çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Hangi video?
He?
Hangi video?
Hani şey vardı ya. Abi uyuyamıyorum, lütfen yardım eder misin? Vardı ya.
Hangisi o kediyle gösterdi?
Evet.
Valla.
Ya da o hani gerizekalı. <laughs> Sen bir gerizekalısın diyor ya da o.
Ne?
Birisi 56, birisi 36. Çok teşekkürler. Sizi seviyorum.
Bak onlar ben bak abone oldum, onlara ben geliş kaptım.
Oğlum bizim bisiklet kazası hiç şey gelmemiş. Bir tane sen olmuşsun, bir tane Mert, bir tane de ben.
Yorum.
Hayır. Bildiğin şey.
Bir de ben attım.
Like. Like değil mi? Üçümüz var sadece o like'larda.
4. Yok.
3 3 3. Şimdi arkadaşlar o bisiklet kazası ve vloga
Bu arada gerçek oluyordu.
gerçek Alkan girdi bu bana.
Bisikletimin bereketini kaçırdım.
Ha.
Onun bisikletinin.
Orada arkadaşlar nerede
Helal helal. Hemlik yapayım mı sana?
video çekiyoruz. YouTube'a video yayınlayacağız.
Ya.
Gel. YouTube bak bu arada gerçek yayınlanıyor.
Emir Koyuncu.
Gerçek yayınlanacak bu arada.
Önceki videoyu yayınladım mı Alperen?
Allah Allah, sen ciddi misin ha?
Evet.
Önceki videoyu yayınladın mı bizim burada çektiğimizi?
Oğlum onu yayınlamadı galiba.
Onu hatırlamıyorum.
Çünkü ben Arben'in kanalında çok bir şey görmüyorum. Gel.
Arkadaşlar kanal
<laughs> Enayi Emir. <laughs>
Aa! Götümü yere çarptım, çok fena.
Arkadaşlar siz de Emir'in kanalına abone olabilirsiniz. Adı Emir Koyuncu. Senin kaç abonen vardı?
Senin
30'larda bir şey, 34 mü 35 mi?
42 olmuşum ben.
Senin kanalın abone ne?
Sen.
Senin kanalın şeyi ne?
Kanalımı bilmiyor. Tüh.
Emir Koyuncu arkadaşlar.
Hayır oğlum. Nacho.
Arkadaşlar.
Al nacho.
Nako.
Cubon lan bu.
He.
Cubun. Doritos cubun.
Cubon açlıkla.
Yüzünü niye göstermiyorsun? Enayi.
Ne yapayım, böyle mi yapıyorum?
Emir Koyuncu mu senin kanalın adı? Tamam. Abone olursun.
Kanalımı bilmiyor. Ben söyleyeyim kanalımı.
Al bakalım.
Arkadaşlar.
Böyle Emir Koyuncu'ya da abone olmak
<laughs> Burnuma nasıl fışkırıyor ya?
Sen bulabilirsen alta koyarsın benim kanalı. Bilmiyorsan ben söyleyeyim.
Onu bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Herhalde klasik.
Arkadaşlar. Oğlum bir dur lan, bir şey açıklıyorum. Oo böcek ya. Arkadaşlar. Emir Koyuncu yazın. Oh bacağım. Emir Koyuncu yazın. O kadar.
Hiç bilmiyorum. <laughs>
Emir Koyuncu yazın. Silah tutan bir tane adam var böyle.
Pembeli mavili.
Pembeli mavili bir tane profil var. Orada silah tutan bir tane beyaz. Ya ben ne anlatıyorum ya? Beyaz bir tane adam var işte, abone olun. Olmasanız da canınız sağ olsun.
Yani.
Buna aboneler bana da abone olsun. 70 abone mi?
Bak bizim kaza videosuna beğeni atmayı unutmayın. Bak o kadar kaza yap.
Lan benim cipsi kim yedi? Ben buraya koydum.
Ben <laughs> Alın ya.
Bu yedi.
Ama cipsi kalmış lan.
Ben neden taco yemiyorum ya?
Amca koy.
Oğlum yasaklanan cips reklamını yapıyoruz ya. Enes arkandan atlı.